Aldım içeri, gerçekten şu kapıyı da kapatayım. Sen bu ne ya tam olarak? Allah Allah, bir de kapımızın önüne bir şey bırakmış gitmiş, acaba ne? Rüzgar gel buraya, bir fikrin var mı bunun ne olduğu ile ilgili? O ne?
Kalınca.
Kumanda mı? Bunun bir robot olduğunu mu düşünüyorsun sen? Dur bakalım robot mu? Aa, burada kendi kumandası var bu robotun. Açma tuşuna da basalım istersen önce. Dur alayım. Evet. Bir, iki, üç. Açıl.
Merhaba.
Merhaba robot, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız Başak Hanım?
Teşekkür. Oo, beni de tanıyor. Robot, senin adın ne?
Ben Ruzi yüz on bir.
Adı çok karışıkmış. Nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum.
Evet. Bana kısaca Sofya diyebilirsiniz.
Sofya. Merhaba Sofya. Ee, sen şimdi bizim robotumuz musun?
Evet.
Ee, rica etsem ayağa kalkabilir misin? Robot ayağa kalktı. Robot, sen şimdi evdeki bütün işleri yapabilir misin?
Tabii ki. Ne isterseniz yapabilirim.
Her şey. Ne isteyelim Rüzgar?
Evde... Anne, bir bardak su isteyelim.
Efendim? Sofya, bize bir bardak su getirebilir misin?
Tabii efendim.
Mutfağın yerini de biliyor bu robot. Rüzgar bilmediği bir mutfağı biliyor olabilir ama suyun yerini falan bilmiyor olabilir.
Buyurun.
Bence aa, getirdi suyu. Rüzgar, suyu sen mi içeceksin ben mi içeyim?
Ben.
Hadi iç bakalım. Sofya biraz eğil de ver.
Oğlunun adı ne?
Onun adı Rüzgar. O benim oğlum.
Gel beyefendi.
Ay, bir şey soracağım. Bu robot muhteşem bir şeymiş. Diyorum ki acaba bana bir kahve mi yapsa Sofya? Sofya, bana kahve yapar mısın?
Tabii. Bardakları hazırlayayım.
Ay Sofya, ellerine sağlık.
Buyurun efendim kahveniz.
Bu kadar bol köpüklü kahve de ne bileyim yani. Çok teşekkür ediyorum.
Yanınızdaki dağınıklıkları toplamamı ister misiniz?
Ah lütfen, çok sevinirim. Bir tane askı var, bir tane tişört. Bunu kirli sepetine atacağız.
Bunları askıya götürelim. Puzzle yapalım mı?
Yok anneciğim, kahve saati yapıyorum. Şu anda olmaz.
Anne, telefonu izleyebilir miyim?
Bugün izledin. Tamam, saatimizi doldurduk. Başka yok.
Anne, tabletimi alabilir miyim?
Hayır.
Anne, bilgisayarda oyun oynayabilir miyim?
Hayır.
Ne olur, ne olur, ne olur.
Ah, Sofya geldi. Sofya, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii efendim.
Rüzgar'ı eğlendirebilir misin?
Tabii.
Ay, böyle çok güzelmiş. Ben de kahvemi yudumlayayım bari. Ay ne kadar da köpüklü.
Deniz gibi olacak ne ya?
Oh. Oh. Ah.
Fa soy fa soy fa.
Ah. Oh.
Soy fa.
Ah. Oh. Oh. Oh.
Seni, seni, seni Sofya. Seni yakalayacağım.
Ah.
Sofya seni
Başak Efendi, anne ne olur kurtar beni.
Ne oldu Sofya sana?
Alnımı boyadı, üstüme çıktı, boğdu beni.
Her yerin... Ya kıyamam Sofya, şaka mı yapmış bize? Robot olsaydı bunlara karşı koyabilirdi diye düşünüyorum.
Oh. Oh. Oh.
Gerçek bir savaşçıya emanet ettim ben seni. Sofya yapacak bir şey yok.
Anne rüyayım ben, Sofya değil.
Sen, sen robotsun. Rüya mısın?
Evet.
Peki beni buna nasıl inandıracaksın?
Bana bir tane kocaman öpücük.
Komacan gel buraya komacan. Evimize gelen robotu gördün mü?
Değil mi?
Minik tatlı küçük bir robot. Mutfak robotu mu acaba bu? Mer ay dur, kumandası olmalı bunun. Nerede acaba kumandası?
Bakayım.
Burada bir yerde olmalı Rüya. Gel içine bakalım. Ay şurada bir şey görünüyor. Bu galiba onun şeyi, kumandası.
Bakayım mı?
Aç bakalım.
Aa, ay, buradan galiba.
Açılıyor mu? Heh. On off tuşuna bas bakalım ne olacak.
Kontrol.
Açıl susam açıl. Açılmadı.
Pilim mi bitik acaba? Ben buna bir pil takıp geleyim.
Robot. Dur dur Rüya, kalktı robot. Robot. Robot.
Hoş geldiniz efendim.
Sen de hoş geldin. Merhaba robot, nasılsın?
İyiyim.
İsmin ne? Rüzgar mı? Peki Rüzgar, sen bize şimdi robot olarak mı geldin bizim evimize?
Evet. Ben sizin evinizdeki her şeyi biliyorum.
He? Neyi biliyorsun mesela?
Benim adım ne?
Hı?
Rüya.
Ne diyor, duydun mu?
Kanalımızı benden ne isterseniz yapabilirim.
Ay ben az önce başka bir robot vardı bu evde.
O zaman
O kahve falan yaptı, içtim. Ee, şu an istediğim bir şey yok. Dinlenebilirsin robotçum. Ay geçeyim şöyle oturayım ben.
benim ödevlerimi yap robot. Hadi koş.
Evet, ben de ödev yapmayı bilmiyorum ki. Ben
Ne yapıyorsun? Dur dur.
Ben ödev yapmayı bilmem. Sadece karar, karalayabiliyorum.
Çok değişik bir robot. Hı. Anne.
Efendim?
Robot bütün ödevlerimi karaladı.
Ödevlerini mi karaladı? Neden gitti ki ödevlerinin yanına?
Bunun ödevlerimi yapmasını söyledim.
Sadece benim ödevleri yapma yapmamı istedi. Ben de onun ödevini karaladım.
Sakın! Ödevlerimizi sadece kim yapıyor? Kendimiz yapıyoruz. Başkası yaparsa o bilgilenir.
Bana ice tea getir.
Sorumluluklarımız bize ait, anlaştık mı?
Anlaştık.
Robota yaptıramazsın yani, böyle her şeyin mahvolur.
Anne bu sıcakta bir dondurma olsa da yesek.
Ay vallahi efsane olurdu.
Robota söyleyelim bize dondurma getirsin.
Süper fikir, kalk gidelim. Robot. Robot. Aa. R- robot.
Pil mi bitti acaba? Ben bir bakayım.
Robot. Dondurma istiyoruz biz.
Pil.
Robot kalk. Kalk hadi dondurma ver bize.
Open, open, open. Open'a çeviriyorum. Bak taşı yanıyor.
Eyvah, robotumuz bozuldu. Rüya bozuldu artık bu robot, yapacak bir şey yok. Ee, ben bir şey söyleyeceğim. Ben robotu istemiyorum zaten, biliyor musun?
Neden?
Ben oğlum Rüzgar'ı çok özledim. Acaba ikimiz aynı anda şöyle bir sürü öpücük versek Rüzgar, robot Rüzgar gider, oğlum Rüzgar geri gelir mi, ne dersin?
Bence gelir.
Hadi bir, iki, üç. Hala kalkmadı.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim annem, sen ne yapıyorsun? <laughs> Evimizdeki robotumuz. Sen tatlı sevimli bir robot.
Bir de kaşı yarık robot.
Sen, evet, kaşı da bakayım ve geçti mi kaşın? İpin de düştü artık. Tamam, geçti kaşın, çak.
Ay canım ağrı şöyle durmaktan ya.
Güzel. Robot için ne, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Allah, gene Rüzgar gitti, robot geldi.
Ben bir robot.
Ben robot istemiyorum. Ben Rüya ve Rüzgar'la bu evde çok mutluyum. Başka bir robot istemiyorum.
Bir robotum.
Merhaba.
Eyvah. Eyvah, robotlar üstüme geliyor.
Ben ben Sofya.
Hayır.